Asım kel abi yan güzel bir tüverelim ha. Hmm. O o gül yan abi niye kirmi buraya Asım? Ha, ee, abi peyuk ihtimal koloni yanlış yere koydular. ya. ne alakası var adam küvede uzun yapmış keseceğim omanı ya. Bak böyle zamanlarda üstün zekanı kullanacağız sen ama sen de çok nadir rastlanan bir şey Asım bak şimdi. Bak göremezsin abiniz izle. Sıraklığı alemde, ustalığı bende öğrenecesin. Abi, vallahi senin zekan burada israf oluyor. İskefiyeli bilim adamları dururken, gitti de sekeyle İsviçreli bilim adamlarını. Abi, silikonu da pasayım ha buraya. Bakayım şimdi su tutacak mı? Oh, ne daha güzel agay. Asım, koyayım o kafana külük sabi küvetin teli o kaldı bu yandala. Ana nereye koyacağım onu? <laughs> Lan ne yaptık oğlum? Abi çekil kenara bak sen de telmiyeyim. Ba hilti casım derler. Bak şimdi telu kaçacağım o. <laughs> Lan niye titresin? Telefon çaldı da. Oğlum al